Hayat dediğin zorlu bir sınav. Ne kadar çalışsan da olmuyor. Hayat çalıştığın yerden sormuyor. Eski zaman çocuklarıyız biz. Küçük şeylerle mutlu olmayı öğrendik. Bir avuç sevgi, biraz huzur, biraz umut yeterdi hepimize. Hayat herkese eşit davranmaz. Kimini çıkmaz bir sokağa bırakıp yolun açık olsun der. Kimini elinden tutup hayallerine götürür. Harcanıp gidiyor ömür dediğin, bazen bir sevda uğruna, bazen bir ümit, bazen de bir hiç uğruna. Hayat yaramaz bir çocuk gibi koşup gidiyor. Ne durdurmaya gücün yetiyor, ne de yetişmeye nefesin. Aslında toz pembedir hayat. Kimi tozunu yutarken, kimi pembe hayallerini yaşar. Yorulduk be hayat. Sabrın selamete ereceği günleri beklemekten, iki yüzlü insanlarla yürümekten, hak ettiğimizi düşlemekten yorulduk. Usta bir hırsızdır hayat. Sadece elindekileri değil, yüreğindekileri de çalar bazen. Ey hayat, kahrını çekiyorum, gülümse.